Direkt videoyla başlayacağım ama arkadaşım arıyor tam da kütüpe gideceğim diye. Bir dakika, hemen <laughs> geliyorum. Herkese merhaba. Bugün ODTÜ günlüklerinin yeni videosuyla karşınızdayım. Geçen hafta bayram olduğu için mecburen video çekemedim. Hatta geçen hafta bayramdan çok, yani tatilden çok gerçekten koşturmalı ve hiç dinlenemedim. Yani çok <laughs> yorulduğum bir zaman dilimiydi. Abim 9 aydır Aydın'da falan yok zaten, artık o Bursa'da çalışıyor. Yani böyle ilk defa yine bir 4 kişilik bir aile olduk. O yüzden sürekli gezmelere, tozmalara doyamadık bir yandan da. Ama gerçekten çok yoruldum ve bir hafta falan oradaydım. Pazar günü ODTÜ'deydim zaten. Ben 3 gündür kütüphaneye gidiyorum. Ama hani sınavlarım falan şu an çok ciddi sınavlarım yok. 20'sinde yani cumartesi günü İngilizce midterm'üm var. Yazma midterm'i 2,5 saat yazacağız. 700 kelime civarında bir şey yazacağız. Ama yani zaten bir aydır neredeyse işlediğimiz şeylerden yazacağız falan. Onun dışında bir şekilde 1-2 saat de olsa kütüphaneye gidiyorum. Çünkü günü gününe çalışmak. Evet. Baktım yurdun havası bana iyi gelmiyor. Çünkü arkadaşlar gerçekten hani bunu anlamam için bir dönem geçmesine de gerek yoktu aslında. Sadece ben ilk dönemin ilk ayında çok güzel çalışıyordum ve çok da güzel geçirmiştim sınavlarımı. Sınavlarım aşırı iyi gelmişti. Hani çok iyi gelmişlerdi ve ondan sonra ben bir pıt bir düştüm. Düştükten sonra zaten kendimi kotaramadım ve kalkülüsten de kaldım zaten. 117'den kaldım. Şu an tekrar arıyorum. Ay, şu an herkes beni arıyor. Abim de arıyor. Bir dakika, kapatacağım. Benim sınavlarım açıklandı. Ya bakın gerçekten şu sistemi anlayamıyorum. Kalkülüse kimyadan daha az çalıştım. Hatta neredeyse hiç çalışmadım. Ve kalkülüse curve'den yüksek getirdim. İtiraz ettim notuma. Bu az verilmiş değil. Bana ekstradan da puan verildi. Hani istediğim puandan da fazla puan verildi. Yani kalkülüs şu an bir problem yok. Ama kimyaya abi o kadar çalıştım. Gerçekten böyle kafa yedim. Zaten sınavın hepsi vapor pressure tarzında sorular ve relative sorularda ve biz böyle kaldık. Yani çalışıyorum. Buna uygun olarak bir şeylerin gelmemesinden çok yoruldum ben. Neyse. Düzeltilemez mi? Düzeltilir. İkinci sınavı sokup finalden çakarsam düzeltilir. Bunda bir problem yok zaten. Biyoloji çalışmaya zaten başladım. Yarın quizim var. O yüzden çalışmam gerekiyor. Gerçekten kimya anlatsa da ben doğru bildiğim şeyi yanlış öğreniyorum. Bakın yine kalkülüs olayındaki gibi doğru bildiğimi bile kafamı karıştırabiliyor. Ve ben bunu önceden kalkülüste yaşadım ve kalkülüsten kaldım. Kimyada kalmayacağım. Kimyada seneye ben organik görmek istiyorum. Bu yüzden bu kimyada da buna izin vermeyeceğim yani. O yüzden de dedim ki başlarım böyle işe, ben kendim çalışmaya başlıyorum. Ve zaten YouTube'da da kanallar falan buldum. Artı diğer section'ımız, önceki dönemki hocamız, kimya labımızın olmadığı zamanlarda bir ders var. Ona gideceğim kesinlikle salı günleri sabahtan. Yoksa çakışıyor çünkü hani aynı vakitleri de koymuyorlar. Diğer mesela biyolojiyle çakışıyor. Ben biyolojiye gitmek zorundayım yani. Böyle saçma salak şeyler var yani. Neyse. Baktım bu böyle devam ediyor. Kimya çalışmam gerekiyor. Kimya ikinci midterm'üm 4 Mayıs'ta. Kalkülüs ikinci midterm'üm 11 Mayıs'ta. Zaten kalkülüse resite gideceğim yani yarın Perşembe günü.
Kimya çalışmaya başladım. Soru çözmeye başladım. Biyoloji çalıştım. Yani günü gününe çalışıyorum şu an ve 3 gündür 1-1,5 saatte olsa kütüphaneye gidiyorum. O kadar kafam rahatlıyor ki size anlatamam bu arada. Hani öyle böyle değil hani. Şimdi ben hazırlanıyorum. Kübra Nur'la ders çalışmaya gideceğiz. Onun yarın sınavı var. Benim de yarın quizim var. Ona çalışacağım. Böyle başladı vlog. Böyle başlayalım. Teyze. Teyze. Ne oldu? CS'ye girmek istiyorsun değil mi? Hı. Hı. Hadi ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Bye bye. Kıyamam kapının önünde bekliyorum.
Happening on the slide. Now,
Selamlar. Ben en son kamerayı sanırım yukarıda yıkılıyor bir şeyler. Oha. Dur bir. Lütfen bir dur. Saçımızı bağlıyoruz. Makyaj yaparken anlatacağım çünkü. Mentalimi anca yaptığım makyaj düzeltebilir şu an. Ve makyaj yaparken de size ODTÜ'nün ne kadar boktan bir yer olduğunu anlatacağım. <laughs> Şimdi normalde ben zaten bu videolarda ne yaparım? Hani derim ki insanlar motive olsun sonuçta, hani ODTÜ'deki yaşam böyle falan, ama böyle derken şeyi sevmiyorum, hani işte iyi taraflarını gösterip kötü taraflarını göstermemezlik yapmak bana biraz ikiyüzlülük gibi geliyor ve hani insanlar belki demotive oldu bilmiyorum ama gerçek hayatta böyle olmadığını da göstermek istiyorum size. Baya baya bu konu hakkında konuşacağım bugün. Sonra yine kütüpe geçeceğim. Bugünkü programı anlatayım. Biyoloji dersinden geldim. Bugün günlerden Perşembe. 3.40'da soru çözüm dersim var kalkülüsün. Akademik anlamda depresyona girdiğim bir dönemdi ve gerçekten her gün artık sinirden patlıyorum bir şeylere. Ve son günlerde iyiyim. İyi olduğuma karar verdiğimde dedim ki video çekmeye başlayabilirim. Artık bunu yapmayacağım. Hani sadece kötü olduğumda da çekeceğim. Çünkü üniversite hayatı her zaman güllük gülistanlık gitmiyor. Zaten hayatın kendisi güllük gülistanlık gitmiyor. Yani bir şeyler çıkabiliyor filan.
Ama bunu göstereceğim ve size yaşadığım şeyleri anlatacağım ve neden, yani kiminle savaştığımı, neyle savaştığımı, ne için uğraştığımı biraz sorguladığım bir dönemdeydim. O yüzden bu videoyu size çekiyorum. Bu vlogda da bahsedeceğiz yani. Ben şu yüzümü yıkayayım bir geleyim. Her şey aslında ilk midtermlerin bitmesiyle başladı. Çalıştığımda hani bir şeylerin emeğinin karşılığını bu okulda alabileceğimi düşünmüştüm. <laughs> Sonradan bir bilgi öğrendim ben ve öğrendiğim bilgiye göre de yani hocamız tamamen geçen dönem depremden dolayı online'dı sınavlar ve bu online sınavın aynısını sormuş. Soruların sıralamasını bile değiştirmeden ve biz bunu çok sonra öğrendik. Üst dönemdekilerin, bilenlerin hepsi bunu saklamış, bu soruların olduğunu. Yani bir duyum mu aldılar bilmiyorum. Bu konu hakkında gerçekten bilgim yok. Kimseyi suçlamak istemiyorum ama isim de vermeyeceğim zaten. Bir anda biz kaldık. Önceki sınav sorularını göremiyorsunuz. Neler çıkacak? Hoca nasıl soru soracak bilemiyorsunuz. Biz bir şekilde 2022'nin birinci midterm'üyle ilk finalini bulduk. Ama geçen sene soruları bizde yok. Hani gerçekten. Çünkü online'dı. Yani online olduğu için kimden alabilirsiniz? Üst dönemdekilerden alabilirsiniz. Yani o dersi tekrardan alanlardan alabilirsiniz ve online sınavın tekrardan incelenebileceğini bilmiyorduk. Hani o sorulara ulaşabileceğimizi de bilmiyorduk. Çünkü online sistem kapanabilir. Tekrardan sorularınıza bakamayabilirsiniz. Yani bu konuda da bilgimiz yoktu. Bir şekilde soruları bulmuşlar ve gerçekten demişler ki vermeyin. Hani birileri birilerinden saklıyor da hani. İnsanlar işte aa bu soru normalde bizim soru bankamız yani ondan mı çıkarttım falan diyorlar. Ha evet diyorlar, üstüne kapanıyorlar falan soruların. Böyle böyle şeyler yaşanıyor, tamam mı? Ve gerçekten benim arkadaşım Yasemin'i biliyorsunuz. Yasemin bir sene biyoloji okudu. Şu an matematiğe geçti. Ben geçen dönem online'dı onun. Dedim ki ben bu sorulara bakabilir miyim? Benim bundan haberim yoktu. Hatta Yasemin dedi ki oha sınavı tekrardan bakabiliyor muyuz? O bile bilmiyor. Ve baktık ve soruların sıralanışı bile aynı. İlk bizim elimizde olan midterm'de final dedim ya. O midterm'de final sorularından, finale bakmadım da midterm sorularından aynısını sordu. Yani yazım yanlışlarına kadar aynı. Neyse ben bunu öğrendim. Kafayı yedim. Baktım böyle dedim hani ben ne için çalışıyorum o zaman? Hani böyle bu şekilde ortalama da çok hocaya göre yüksek gelmiş. Yani normalde hocanın sınavlarında 40'mış ortalama. 66 gelmiş mesela. Ve benim arkamda ben sınav sonucu açıklandığını öğrendiğimde arkamda bağıra bağıra işte aa geçen senenin sorularına ulaşamayan çok olmuş demek ki. Aa demek ki alamamışlar, ortalamaya baksana 66 falan. Böyle bağıra bağıra yüzsüz yüzsüz hani en azından sakla bir yüzün kızarsın ya hani. Literal hani biri bunun bilgisini mi aldı bilmiyorum. Herkes bir şekilde o üst dönemlerden de konuşup bu soruları saklayanlar da var. Yani insanlar önceki sınavı sorabilir, soracak diye bir duyum mu aldı bilmiyorum. Önceki sınavın aynısını sormuş ve notlar havada uçuyor hani. Kendim bir şeyleri çabalayarak, çalışarak bir yere gelemiyorsam, hani bir yere istediğim yere tam olarak gelemiyorsam ve birileri benim üstüme basarak geçmeye çalışıyorsa ben ne yapacağım?
Ezilecek miyim yani? Bunu düşünmeye başladım ve bayağı sinirlendik. Kimse bu konuda konuşmadı. İşte hocam siz geçen senenin sorularını sormuşsunuz falan demedi. Hiç kimse bir şey demedi. Herkes halinden çok memnun. Ben bu olayı gerçekten sindiremiyorum. Hani çünkü bazı insanlarla da konuştum. Tepki ölçmeye çalıştım. Kimse tepki vermiyor. Demek ki herkesin elinde bu sorular. Ben okul mu okuyorum? Ne yapıyorum yani? Ben bir şey öğrenmeye geldim buraya. Ben buraya güzel bir eğitim almaya geldim. Ondan sonra ne oldu? Kendim çalıştım sınavıma. Tam anlamıyla tam teşekküllü çalıştım. Ve sınav geldi önümüze. Sınavdan herkes çıkıyor. Herkes zaten travmatize olmuş bir şekilde çıktı sınavdan. Sınavdan çıkan herkes böyle. Biz ne yapıyoruz? <laughs> Biz ne yapıyoruz yani ve ben dedim ben neyle savaşıyorum? Hani ben neyle uğraşıyorum? Yani ben bir yere gelebilmem için işgüzarlık bir şey mi yapmam gerekiyor? Soru mu çalmam gerekiyor? Kimseye bir şey çaktırmamam mı gerekiyor? Yani birilerinin kuyusunu kazmam mı gerekiyor benim bu okulda bir yere gelebilmem için, başarıya ulaşmam için falan? İkileme düştüm. Bayağı bir ikileme düştüm ve delirdim. Hani delirdim literal. Böyle bir şey yapıyoruz. Hani bir grupça bir şey yapıyoruz filan. Hiçbir şey yapmayan bizimle zaten aynı şeyi alıyor. Hani bizim sayemizde yüksek oluyor falan. Böyle şeyler de var. Ve normalleştirilmiş bu. Kimse gıkını çıkarmıyor bunun. Dedim ben bunu yapamam yani. Benim gıkımı çıkartmama gibi bir durumum yok yani. Zorluk olsun arkadaşlar. Ben burada şey demiyorum. İşte dersler çok zor. İşte sınavlar çok zor değil. Zor olsun zaten. Ben bu konuda hiçbir şey söylemiyorum. Ama adil oynanması lazım. Bir yerde bir adalet olması lazım ya. Yani adalet yok yani. Hani gerçekten herkes bir deccal yani. <laughs> Bu ne ya falan oldum böyle. Ben bunun için gelmedim. Ben bunun için okumaya gelmedim yani. Böyle. Bu yüzden de yemin ederim 2 haftadır o kadar böyle kafam kötü ki yani. O kadar kötü hissediyorum ki kendime. Tamam yani dedim ya, tamam senin dediğin olsun yani. Tamam biz çabalasak da ne yapacağız yani göreceğiz. Ben bu dersten geçebilecek miyim hepimiz göreceğiz. Onun dışında çok yoğun geçiyor. Geçen işte bu hafta labım vardı. 2 haftadır ya bir de lab midterm'ümüz falan var. Lab midterm'ümüz mesela iyi geçmişti bana göre. Okunan raporumun ilkinde 90'ı çakmışım. O yüzden çok mutluyum. Düzgün bir şekilde, sakin bir şekilde bir şeylerin yapıldığında olabilitesinin fazla olduğunu gördüm. Ama bazı yerlerde hala bizim kafamıza sokuluyor yani bir şeyler. Yine bir yerlerde bir mağduriyet var yani. O yüzden dedim ki Sude sen bu saatten sonra gözün her yerin açık olacak. İşte iyi niyetliyim. İşte şeyim falan yok yani, yok. Böyle bir şey yok. Liyakatli bir insan olacağım diye. Yerine göre liyakatliyim bu saatten sonra ben. Mağdur olmamaya çalışacağım yani, öyle söyleyeyim. Ve bu dönemde de işte ne video çekecek mentali bulamadım. Zaten aşırı sinirliyim. Sinirim odalardan başka yerlere taştığı için hatta arkadaşlarım şey diyor. <laughs> O da arkadaşlarım diyor.
Dün bayağı sinirliydin. İyi misin? En son artık mentalime çıkmaya başlamış. Dün rüyamda ODTÜ kampüsünde insanlar ölüyordu. Cesetler falan vardı etrafta ve kimse cesetleri kaldırmıyordu falan. Dedim ki benim Tria yazma mentalim <laughs> geldi. Kendime pay çıkarmam. Böyle yani. Yani arkadaşlar siz üniversiteye geldiğinizde çok güzel, mükemmel bir eğitim hayatınız elbette olacaktır bir yerde. Ama böyle saçma salak şeyler de yaşayacaksınız. Ve bu sistem değişmiyor. Mağdur olduğunuz sistemler. Ben buradan bu eyeliner'ı çekebilir miyim? Kendime challenge yapacağım. Onun dışında cumartesi günü kimya sınavım var. Kimya sınavına çalışıyorum. İlk midterm'üm kötü geçti. Bu hafta zaten asit bazla ilgili bir deneyimiz vardı. O yüzden de çalıştım. Zaten bayağı bir çalıştım ben ona. Son güne bırakmadan ben bunu buradan yapamam. Buradan yapacağım. O yüzden bugünkü planım şu. Kütüphaneye gideceğim. Bir yandan rektörlük, bir yandan bölüm. Böyle bildiğiniz ODTÜ'den okuduğum şu mentalden hani sadece şey diyorum. Sude 5 hafta falan kaldı okulun bitmesine ve bittiğinde rahatlayacaksın. Evine gideceksin. Yani sadece bunu düşünüyorum. Sadece eve gitmeyi düşünüyorum. Hani love hate ilişkisi diyorum. Önceki videoda da soru cevap videosunda da söylemiştim. Love hate ilişkisi diyorum ya şu an hate tarafım kabarıyor bu olaylardan dolayı. Normal bir okul değil yani zaten. Onun dışında mentalimi düzeltmek için sürekli LOL atıyorum. LOL bağımlılığım geri geldi. Bütün sinirimi, bütün her şeyimi orada atıyorum. Ve terapiye gidiyorum. Terapim aşırı iyi geçiyor şu an. Gerçekten o eski bazı şeylere takılmamam gerektiğiyle ilgili aşırı iyi geçiyor. Onun dışında biraz daha dersleri verdiğim için topluluklara çok katılamıyorum. İnaktifim yani. Çünkü bir yerden verdiğimde bir yerden kalıyor yani. Diyorum ki mentalim kötü olabilir. Yorgun olabilirim. Sinirli olabilirim. Ama diyorum en azından güzel görüneyim. <laughs> Bıktım yani. Yani ODTÜ'deki hayatım şu anlık arkadaşlarımla beraber çalışmak. Ay çok iyi oldum ha. O şekilde geçiyor. Böyle olunca çok daha rahatladığımı fark ettim yani. Yemin ederim makyaj yaparken beynimin içindeki o böyle kaos duruyor gibi hissediyorum. Bir de son olarak. Gayet iyiyiz bence. Buralarımda böyle olduk. Çok da güzel olduk. Saat 11.30, bir saatim var. Bir saat sonra yemekhane yapıp kütüpe geçeceğiz. Şeye kadar, dersime kadar. O arada video çekerim. Adaletsizliklere, her şeye rağmen, bütün beni engelleyecek her şeye rağmen <laughs> dimdik ayakta durmaya çalışıyorum sadece. Kütüpe gideceğim, ders çalışmaya devam edeceğim orada. Sizinle orada buluşuruz.
Şimdi biz bu ikili mixture'ın pH'ini bulmada strong olana göre yapıyoruz değil mi? Diğerini saymıyoruz. Bu yüzden dedim. Çünkü çok fazla bir etkisi olmayacak diye. Tamam. Çünkü diğeri sadece bir tanesini kullandık ya. Hangisinin katsayısı daha büyükse, yani KA'sı daha büyükse daha strong olur ya. Tamam, okey. Aynen H verme kapasitesi yüksek olan diğeri H alabilme kapasitesi hangisinin yüksekse baz. Onun tanımına göre bu tabii bu şeyi açıklayamıyor. H3O ile çıkanları OH yerine, yani amonyağı açıklayamıyor mesela.
Bu tarz sorular direkt nasıl bir yol izliyor? Bunlara dikkat edelim.
Yokuş nefreti. Ay. Ay bir duralım. Ay. Yemin ederim şu yokuşu çıkmak. Ki böyle ÇS gidenzi. Böyle. Selam ver. Müzikale geldik.
Evet.
Ay. Senin ilk müzikalin mi?
Evet.
Oha! Diğerlerine gitmedin mi sen? Wow.
Ya bizim kantinde böyle çerez satıyorlarmış, fıstık filan. Ben de dedim ki görünce dedim aldım. Canım çikolata falan istiyor çünkü atıştırıyorum falan. Baktım kantinimizde çikolata yokmuş. Dedim bari LOL oynarken arada bunu <laughs> atarım ağzıma diye bundan aldım kendime. Sınav ödülüm ve terapi ödülüm. Bugün saat 10'da kimya sınavım vardı. İkinci midterm'im vardı. Güzel geçti diyebilirim. Ama bazı sorularda buluyorum buluyorum çıkmıyor. Hani şıklarda yok falan. O yüzden yakınları falan işaretledim bazılarında. Ama şu konuda kesinlikle kesinlikle itiraz kabul etmiyorum. Bu sınav 90 dakikalık çözülmesi gereken bir sınav değildi. Kesinlikle 2 saat falan verilmeliydi. Çünkü 20 soru, 2-3 tanesi falan böyle şey sözel soru. Geri kalan 17-16 soru zaten full hesap makinesiyle yapmanız gerekiyor. Hani böyle hesaplama sorusu, matematik sorusu. Ve böyle olunca da <laughs> bazı soruları böyle gerçekten yapabileceğimi biliyordum. Biraz daha uğraşsam yapardım. Ama vakit yetmedi ve kimseye de yetmemiş yani. O yüzden Curve'ün bir tık daha bu anlamda bizden yana olacağını bildiğim için içim rahat. Çoğu insanlarla ortak sorular konusunda biraz tartıştık falan böyle. O yüzden bakalım nasıl gelecek bilmiyorum. Ondan sonra çıktım, terapiye gittim Kızılay'a. Terapiye gittim. Terapiden çıktım, şimdi yurda geldim. Ne çektim ne çekmedim bilmiyorum. Sanırım sadece ders çalışıp burada konuştuğum anlar var. Çünkü hayatım bundan ibaret. Yani başka bir şey olsa söylerdim. <laughs> Gösterirdim yani. Yok çünkü. Gerçekten derssel bir hayat. Ama ben bundan çok sıkıldım. Yarın Tria'ya bölüm yazmak istiyorum, yayınlamak istiyorum. Hiçbir şey yazdım mı? Hayır. Yarın bu videoyu editlemek istiyorum. Bitirince yapacağım zaten bunu. Edit çok sıkıntı değil. İnşallah Adobe Premiere Pro bir sıkıntı çıkartmaz. Öncekinde çıkartmıştı çünkü bu yüzden video rötarlı gelmişti falan. İstemiyorum rötarlı ne Tria'yı ne videoyu rötarlı yayınlamak istemiyorum artık. Ama bir de pazartesi günü de Sokratik seminerim var ve bunun için soruları daha anca seçtik. Onlar için kaynak araştırması falan yapmam gerekiyor. Bir saat boyunca İngilizce bir şekilde tartışma yapıyoruz ve tartışma konumuz da cancel culture. Bununla ilgili 4 tane soru seçeceğiz ve bunlar üzerinde tartışma yapacağız. Ve ondan da tabii ki de not alacağız yani. Çok iyi şeyler çıkartabileceğimi düşünüyorum. Geçen 1-2 ay boyunca falan full empati işledik. Artık kusacaktım yani empati konusunda. Cancel culture biraz daha ilgimi çekiyor. ODTÜ günlüğü müydü? Benim travma günlüğüm müydü? Travma dump'ım mıydı? Bilmiyorum. Ama bu video bu şekildeydi. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Zaten önümüzdeki hafta da cumartesi günü kalkülüs sınavım var. Benim her hafta sınavım var ya. Resmen ODTÜ değil okumuyorum. Sadece sınava girmekle uğraşıyorum yani. Sıkıldım. O yüzden biraz dinleneceğim ve oyun oynayacağım. Çok rahatlayacağım. Yaz gelir ve bu çileden kurtulurum umarım. Terapistim beni övdü. Çok artık gerginlik konusunda, işte şey konusunda, duygularımı regüle etme konusunda Ve hayatımı düzene sokma konusunda çok daha iyi olduğumu ve dengeli olduğumu söyledi. Bence bu o kadar güzel bir şey ki bu arada hani benim için. Her şeyi uçta yaşıyorum. Sinir konusunda, üzüntü konusunda, kaygı konusunda, mutluluk konusunda ve bu insanların çok garibine gidiyor filan. Biraz deli gibi gözüküyorum. Biraz değil. Gibisi de fazla. Ama artık daha bu konuda biraz daha dengeliyim. En azından kaygım ve sinirim konusunda ve üzüntüm konusunda, kendimi eleştirim konusunda. Mutluluğumu ve eğlencemi kesinlikle diplere kadar yaşıyorum. Onu asla regüle etmem bu arada. <laughs> Umurumda değil yani. Zar zor buluyorum zaten onu da. Böyle.